Son dönemlerde zehirlenmeler haberlerde sıklıkla karşımıza çıkmaya başladı. Bu dönem bununla ilgili aslında farkındalık da arttığı için, yoksa aslında zehirlenmeleri biz sürekli görüyoruz. İşte özellikle toplu böyle e, düğün, merasim gibi yerlerde toplu zehirlenmeler, özellikle tavuk kaynaklı zehirlenmeleri çok sık görüyoruz ama bu İstanbul'daki Böcek ailesinin maalesef tüm aile fertlerinin kaybı sonrası bence toplumda bir farkındalık oluştu.
Uzmanlar hem gıda güvenliğine hem de kimyasal maddelerin erişimine yönelik uyarılarda bulunuyor. Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan Acil Tıp Anabilim Dalı Öğretim Üyesi, Tıbbi Toksikoloji Uzmanı Doktor Vildan Özer, Türkiye'de en sık karşılanan zehirlenme türünün gıda kaynaklı zehirlenmeler olduğunu söyledi. Soğuk hava koşullarının başlamasıyla birlikte halk arasında tavuk ürünleri soğukta bozulmaz düşüncesinin yaygınlaştığını, bunun da ciddi sağlık sorunlarına yol açtığını vurgulayan Özer, tavuk ürünlerinin dışarıda bekletilmesi veya uzun süre marinasyon için dışarıda bırakılmasının tehlikeye davetiye çıkardığını kaydetti.
Şöyle, gıda kaynaklı zehirlenmeler ülkemizde en sık görülen zehirlenme türü. Ee, bu konuda özellikle soğuk havaların gelmesiyle beraber özellikle et ve et ürünlerinin, özellikle tavuk ürünlerinin dışarıda çok uzun süre kalsa da bozulmayacağına dair bir algı var, yanlış bir algı. Bu daha çok et ürünlerinin işte sıcak havalarda bozulabileceği, soğuk havalarda çok sorun olmayacağına dair yanlış bir algı var. Bu yanlış algı kaynaklı Ee, özellikle işte bu ürünlerin marinasyonu ve dışarıda bekletilmesi süresinde ciddi zehirlenmelerle karşı karşıya kalıyoruz. Dolayısıyla özellikle tavuk ürünleri alındığı sırada çok hızlı tüketilmesi, işte çünkü dışarıda profesyonel olarak soğuk zincirle taşınıyor bunlar ama ev ortamında dolaba, buzdolabına konduğunda bu soğuk zincir artık bozulmuş oluyor. Dolayısıyla biz dışarıdan bir tavuk ürünü aldığımız zaman bunu buzdolabında en fazla kırk sekiz saat süreyle bekletmeli. Bekleteceksek dolapta, dolabın en alt, soğuk olan en alt kısımlarında bekletmeli ve kırk sekiz saat içerisinde de bunları tüketmeliyiz. Ee, eğer zehirlenme e, şüphemiz varsa bu şüpheye nasıl sahip olabiliriz? İşte yemek yedikten bir süre sonra bulantı, kusma, özellikle ilk sekiz saat içerisinde bulantı, kusma, ishal gibi şikayetlerimiz varsa, şüpheli bir ürün yemişsek, işte dışarıdan iyi yıkanmamış salata gibi ürünler olabilir. Mantar yemişsek, özellikle bizim bölgemizde mantar zehirlenmeleri ve toplama mantar zehirlenmeleri çok fazla. Bunun dışında dışarıdan şüpheli işte tavuk ve et ürünleri yemişsek, o zaman da kısa bu şikayetlerimiz başlamışsa hastaneye başvurmamız lazım.
Otel ve konut ilaçlamalarında kullanılan ürünlere de dikkat çeken Özer, Böcek ailesinin yaşamını yitirdiği olayda olduğu gibi kimyasal ajanların halk tarafından anlaşılmasının mümkün olmadığını söyledi.
E, kimyasal ajanlarla zehirlenmelerde, mesela Böcek ailesinin olayında olduğu gibi bizim e, halk olarak e, bu bizim böyle bir ajandan dolayı zehirlendiğimizi aslında anlamamız mümkün değil. Yani bir haftadan uzun süredir yapılan işte olay yeri incelemeleri, adli tıp laboratuvarlarının geniş kimyasal ajanları tespit etme yöntemlerine rağmen bir hafta on günlük sürede biz bu kişilerin bundan zehirlendiğini öğrendik ve dolayısıyla halkın ve hekimin böyle bir ajandan dolayı zehirlendiğini tahmin etme olasılığı güç. Bunu önlemenin tek yolu bu tarz ajanların, panzehiri de olmayan bu ajanların Kolay ve ucuz ulaşılabilir olmaması konusunda denetimlerin artırılması. Ee, bu otelde e, bir ilaçlama yapılmış, işte belki hamam böcekleri için, tahta kurular için bir ilaçlama yapılmış ama bu ajanlar otel veya işte insanların yaşadığı yerlerde e, kullanılacak bir ajan değil. Bunun için bir ruhsatı yok. Burada yanlış ürün, yanlış amaçla kullanılmış ama bunun e, zehirlenme etmeni olmasını halk da anlayamaz, doktor da anlayamaz. Yani çünkü bu tarz ajanlar hep bulantı, kusma, ishalle beraber başlar. Çoğu insan da bunu gıda zehirlenmesi zannedebilir. Zaten pek çok viral hastalık da bulantı, kusma, ishalle başlıyor. Bizim bu olayda e, mesela bu, has, bu kişiler hastaneye başvurduğunda doktor bunu anlayabilir miydi diye halk özellikle soruyor. Neden hani anlaşılamadı diye. Bunların çünkü tespit etmenin yolu yok. Ee, bir tahlille beraber kan tahlille tespit edemiyoruz. Ancak bize hastanın verdiği öyküyle anlayabiliriz. Yani hasta deseydi ki benim kaldığım yerde işte gri, mesela daha sonradan ortaya çıktı ki bu kişilerin kaldıkları odalarda yatak altlarında gri küçük yuvarlak em, tabletler varmış. Ee, mesela eğer zehirlenen kişi şikayetlerini söylerken benim kaldığım odada bu tarz şeyler de vardı derse ancak hekim buna buna yönelik bir zehirlenme şüphesi e, düşünebilir. Onun dışında e, şu anda da işte bulantı, kusma, ishalle giden bakteriyel ve viral hastalıklar nedeniyle ya böyle bir enfektif kaynaklı bir sebep olduğunu düşünür doktor veya e, işte bir gıda zehirlenmesi düşünebilir. Dolayısıyla halkın da doktorun da bunu anlayabilmesinin tek yolu farkındalığın artması ve bu tarz ürünlerin de e, yanlış amaçla yanlış yerlerde kullanılmaması olacaktır.
Tahlillerde herhangi bir bulgu çıkmamasına zehirlenme olmadığı anlamına gelmediğini, zehirlenme dışında farklı sağlık sorunlarında bulantı ve kusmaya yol açabileceğini hatırlatan Özer şöyle konuştu.
Tahlillerde bir şeyin çıkmaması bir şey olmadığın anlamına gelmez. Elbette ki psikolojik olarak kişide bulantı, kusma olabilir. Pek çok şey. Yani bugün başınız ağrırsa yine bulantınız, kusmanız olabilir. Bulantı, kusma olması kişinin ciddi bir şey yaşadığını göstermez. E, ciddi bir şey olmadığını da göstermez. Ama bir şey var mı yok mu konusunda tespit edebilmek her zaman mümkün değil. Daha çok biz özellikle toksikoloji alanında biz bölgenin en büyük ve en önemli merkeziyiz. Belki de tek merkeziyiz. Bu anlamda hastalar bize geldiği zaman bir nevi dedektiflik yapıyoruz. Hastanın işte e, aynı anda başka bu olaydan etkilenen kişiler var mı, en son ne yediler, kimlerle temas ettiler, etrafta ne vardı diye belki bir Sherlock Holmes gibi her şeyi en ince detayına kadar soruyoruz.
Tüm vatandaşların zehirlenme şüphesi olduğunda yirmi dört saat hizmet veren Ulusal Zehir Danışma Merkezi'ni arayabileceklerini kaydeden Özer şunları söyledi.
Eğer bir şüphe varsa, hastaneye ulaşım daha zorsa, kırsal alanda özellikle yaşayan kişiler için Türkiye'de Ulusal Zehir Danışma Merkezi var. yüz on dört numaraya herkes yedi yirmi dört e, arayabilir ve e, istedikleri soruları sorabilirler. Zehirlenmeseler bile bilgi almak için bile yüz on dördü arayıp e, sorularını onlara sorup e, güvenli olarak danışabilecekleri bir merkez var. Ama çok fazla bilinmiyor. İnsanlar daha çok hastaneye gelmeyi tercih ediyorlar. Bilmedikleri bir yerde de yüz on dördü arayıp zehirlenip zehirlenmedikleri konusunda e, ilgili kişiler onlara yönlendirebilir ve hastaneye gelip gelmemeleri gerektiği konusunda da onlara yol gösterebilir.